Saçları ala gorsan kanım kız Gülme öyle bana bakıp Sen arsız arsız Bacağımla alay etme Pek topal diye Bir sorsana o topallık Bana nereden hediye Sen şişide dans ederken Her gece gündüz Biz ötede ne ovalar Çaylar ne dümdüz Yaylaları geçtik Karlı Dağları Açtık Siz Salonda Dans Ederken Bizler Savaştık Ey Dudu Hakanım Gibi Kıpkırmızı Kız Gülme Öyle Bana Bakıp Sen Harsız Harsız Olan işlerdim Dimağına Az Çıkıyorsun Biliyorum Elbisemle Eğleniyorsun Biliyorum baldırını o kadar nazla Örten bir ipek çorap kıymetçe fazla Benim bütün elbisemden hatta kendimden Biliyorum çünkü bugün şu dünyada ben Neyim bir hiç işe güce yaramaz topal Sen sağlamsın senin hakkın dünyadan zevk al çünkü orada düşmanlarla boğuşurken biz Siz muhteşem salonlarda şarap içtiniz Ey gözünün rengi bana yabancı güzel Her yolcunun uğradığı ey hancı güzel Sen yabancı kucaklarda yaşarken her gün Yapıyorduk biz kanda barutla düğün Sen o sıcak odalarda cilveli mahmur Dolaşırken bizde tip bir fırtına yağmur Kar altında kanlar döktük Canlar yıprattık Ağaç yaşadık Susuz kaldık Taşlarda yattık Sen açılmış bir bahardın Biz kara kıştık Bizden üstün ordularla böyle çarpıştık gülme bana bakıp pek arsız Sen ey dışı güzel, fakat, fakat içi çamur kız. Sana karşı haykıranı mecbursun, dinle. Bugün hesap göreceğiz artık seninle. Ben cephede geberirken geride vatan, Aşkı ile bin belalı işe can atan. Anam, babam, karım, kızım eziliyorken, dağlar kadar yükün altında. Gel, cevap versen, bana anlat, anlat bana. Siz ne yaptınız? Köpek gibi oynaştınız, kuşat yaptınız. Anavatan boğulurken kıpkızıl kanda, yalnız gönül verdiniz. Siz zevke cazbanda Ey nankör kız Ey fahişe Unutma şunu Sizin için harbederken Yedim kurşunu Onun için topal kaldı böyle bacağım Onun için tütmez oldu artık ocağım Nazlı nazlı yatıyorken sen yataklarda Sallanarak ölü kaldık biz bataklarda Albur oldu süngülerle çelik bağrımız Bu amansız Boğuşmada öldü yarımız Ya siz nasıl Yaşadınız Bizim kanımız size şarap oldu sanki Şehit canımız Güya Sizin mezenizdi Yiyip içtiniz Zıpladınız kudurdunuz Arsız edepsiz Gerçi Salonlarda yıldızdı senin adın Hakikat vahişesin ey alçak kadın Ey allıklı ve düzgünlü yosma bil şunu Bütün millet öğrenmiştir senin fuhşunu Omuzunda neden seni fuzuli çeksin Kinimizin şiddetiyle Kebereceksin